Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Clio'nun yanındayız. Bugün Clio dördün polen filtresini değiştireceğiz arkadaşlar. Polen filtresinin değişimi çok kolay. Birkaç saniye içinde halledebileceğiniz bir işlem. Kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Ben de size bunun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Diyorum ve hemen sadede geçiyoruz arkadaşlar. Yeni polen filtremizi kutusundan çıkartıyoruz. Tabii çıkartabilirsek. Yeni polen filtremiz böyle bir şey arkadaşlar. Arabanın kendisi civciv sarısı. Polen filtresinde sarı aldım. Yani aslında bu seçenek değildi de sarı rengi seçmedim de işte böyle karbonlu marbonlu bir filtre. Hemen eski, eski polen filtresinin yerini size göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arabanın torpidosunun altındayız arkadaşlar. Döşemenin arka tarafları falan gözüküyor. Buraları döşemeye bile zahmet etmemişim. Zahmet etmemişler. Şurada hava, polen filtresini görebiliyor musunuz bilmiyorum. İnşallah görüyorsunuzdur. <laughs> Şeyi var. E, kabı, kapağı var. Şöyle kapağın uçlarında tırnakları var. Tutuyorsunuz. Kendinize doğru çekiyorsunuz ve geliyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi şurada iki tane tırnak gibi yer var. Buralara şöyle elinizi koyup çektiğinizde bu tık diye geliyor. Eski polen filtremiz de bunun içinde. İnşallah uygun boyda almışımdır ama bilmiyorum. Biraz sıkıştırarak böyle antin kuntin bir şekilde sokmuşlar bunu buraya. Bence çok uygun bir filtre değil galiba bunlar ya. Böyle sıkıştırarak, ezerek, büzerek sokulmuş bir filtre arkadaşlar bu. Bence yeri pek uygun değil ya da filtreler büyük. Bu ne böyle? Evet arkadaşlar, bu kocaman filtreyi, bu Clio dört için aldığım filtre de kocaman. Bu, bu filtreler aslında oraya büyük, yani biraz sıkıştırarak sokulmuş. Neyse, bunu böyle değiştireceğiz arkadaşlar. Renault'un kendi orijinal filtresi. Bence bunu daha önce pek değiştirmemişler. Biraz pislenmiş. Şu yenisini aynı o şekilde sıkıştıraraktan yerine koyacağız. Evet, bu şekildeydi. Ben de şu filtrenin aynı bu şekilde yerine koyacağım. Yalnız bu filtre çok daha ağır ve hacimli, böyle güzel duruyor. Bu böyle çok ince kağıt gibi bir filtre. Renault'un kendi filtresiymiş. Alman malı diyor ama bilmiyorum. Bu da bayağı iyi gözüküyor. Airflow. Biz şöyle çıkardık. Bu da böyle. Bunu da bu şekilde yerine koyacağız. Diğerini söktüğümüz şekliyle koyacağız. Ok işareti var. Airflow diyor. Çıkarttığım yöndeki aynı yönünü bu şekilde geri takacağım arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur da bu buraya nasıl girecek şimdi? Çünkü Yani filtreyi koyma yerini biraz garip yapmışlar. Bir, bir de bu daha sert bir filtre. Daha böyle e, malzemesi daha yoğun. Bakalım girecek mi? Evet, gördüğünüz gibi eski filtre de oradan zaten e, sıkışık bir şekilde çıkmıştı. Buruş buruştu. Bu filtre diğerinden daha kalın bir malzemeden olduğu için iyicene zor giriyor arkadaşlar. Ama uç tarafını soktum. Yavaş yavaş iterek bunu bu şekilde buraya sokacağız. Biraz yeri çok dar. Yani kötü yapmışlar bunu. Yoksa bunların şık diye girmesi lazım yerine. Ha, burayı giriş yerini dar yapmışlar. Filtreler geniş. Kendi içinden çıkan orijinal filtresi de genişti yani. Böyle saçma sapan bir şey hiç görmedim. Bir şekilde onu oraya sokacağım arkadaşlar. Ondan sonra kendi kapağını yerine takacağız. Bu işi halledeceğiz. Mecburen oraya girecek. Yırtmadan sokmaya çalışıyorum. Siz de kanala bir abone olursanız ekranın sağ alt köşesinden abone olmak biliyorsunuz bedava. Bana destek olmuş olursunuz diyorum ve uğraşmaya devam ediyorum. Bunu birazdan bitireceğim. Evet, neredeyse bitti. Biraz üstünden biraz altından şöyle ittirerek yerine sokuyoruz arkadaşlar. Yani giriş kısmı dar, içerisi aslında geniş filtrenin boyuna göre ama giriş kısmı dar olduğu için birazcık tahminimden daha zor oldu. Ama şöyle yarısından sonrası artık rahatça girdi arkadaşlar. Bu buraya yerine oturdu. Buruşmadan, yani filtreyi buruşturup parçalamadan takmayı başardık. Aynen bu kapağı da şimdi yerine oturtuyoruz. Ve bu işi bitiriyoruz. Evet, kapak da yerine girdi arkadaşlar. Ve tamamdır. Clio'nun polen filtresini yenisiyle değiştirdik arkadaşlar. Birkaç dakikamızı aldı. Çok da uzun sürmedi aslında. İlk girişi biraz zor oldu ama ondan sonrası kolaydı. Eski filtre de burada. Bunu da kutuya koyup çöpe atıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer hala kanala abone değilseniz bana destek olmak için ekranın sağ alt köşesine abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.